Günaydın. Şu an o kadar yorgunum ki yataktan bile kalkamıyorum. Çünkü bugün tatilin ikinci günü. Dün saat 10.30 falan da uyuduğumda ama yine de kalkamadım yani bugün sabah. Zor kalktım. Şu an üstümü başımı değiştirdim. Bikinilerimi falan giydim. Kahvaltıya gideceğim. Ve bugün yüzüm çok kötü durumda. Çok çok yanmışım dün ve bütün bacaklarım falan çok acıdı gece. O yüzden yüzüme falan bolca güneş kremi sıkacağım. Annemler beni bırakıp gittiler kahvaltıya. Ben de şimdi yanlarına gideceğim ama onlar da gideli çok olmadı zaten. Evet. Bir de bugün şapka takacağım daha fazla yanmamak için. Çünkü ben böyle hafif bronzluğu seviyorum ama işin ucu kaçınca kötü oluyor bence. O yüzden çok şapkamı çıkarmayacağım bugün. Oh, sürdük. Tamamdır, bu kadar. Şimdi kahvaltıya gidiyorum. Bu arada Hüseyin hala uyuyor. Yani yapacak bir şey yok, uyusun, ne yapayım. Bir de terliğim nerede? Evet, burada. Evet, şimdi gidiyoruz. Kombinim de böyle. Şortum çok büyük geldiği için böyle katlamak zorunda kaldım. Ve bugün daha çok böyle Aquapark'taki kaydırakları falan çektiğim bir gün olacak. Eğer siz de hazırsanız şimdi direkt Aquapark'a geçebiliriz. Otel çok büyük olduğu için sürekli karıştırıyorum yerleri. Sabah kahvaltıya giderken gidemedim bir türlü falan. O yüzden biraz sıkıntı ama büyük oteller her zaman daha iyi oluyor. Bakın burada da bir tane havuz var ama buraya bizim girmemiz yasak çünkü artı 18. Ama bilmiyorum, belki kuralları için gireriz sonra falan. Tamam, artık Aqua'ya gidiyoruz çünkü pişeceğim yani sıcaktan. Bu arada bu sabah ne olduğunu da anlatayım, kesik kesik olmasın. Sabah biz 8.30 gibi kalktık, kahvaltıya gittik. Saat 9.30'da kahvaltımız bitmişti. Ama hem Defne hastaydı hem de hepimiz yorgunduk. O yüzden odaya girip bir iki saat falan uyuduk. Zaten daha hiçbir yer açılmamıştı. Şu an saat 12 civarı. Hem hava da ısındığı için daha yeni gidiyoruz Aqua'ya. Ama bence çok iyi oldu böyle. Bakın şu an Aqua'nın bir kısmını görebiliyorsunuz. Zaten lobiye çok yakın. Kestirmeden gidiyoruz.
<laughs> Dün Aqua'da sadece 2-3 tane kaydırağa binebilmiştim. Bazılarına kilo sınırı var. Babamla binmem gerekiyordu. Bazılarına binmek istemedim. Videoda çekerim ilk heyecanımı dedim. Sadece 2-3 tanesine bindim. Bugün hepsine biniyoruz. Korkudan altımıza ediyoruz. Hadi gidelim. Güzel konuşmadım. En yavaşı şu beyaz ama o çok büyük ve sıkıcı bence.
O çok yüksek. Orada bir de çok sıra var.
Şimdi en basitten karmaşağa doğru gideceğiz. En basit şu sarı şey. O yüzden bot almamız gerekiyor. Bakın şöyle bir şey. Ben buna hiç binmedim ve şu an çok korkuyorum. Bu da arka yüzü. Okey. Çok korkuyorum.
Oh, üşüyeceğim ben ya.
Bismillah. Üşür, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Soğuk. Buradan tutabilir misiniz efendim?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben
Hallederiz biz. Ben tutuyorum onu.
Allah.
Oo. Oo. Oo.
Oha!
Oo. Oo, çok fenaymış.
Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Oo.
Oha, yuh.
Oo.
İnanılmazdı.
Ece bu çok fenaymış.
Arkadaşlar çok kötüydü.
Hani biz basitten başlayacaktık hani.
Kamerayla zor olur diye zaten çok zor aldılar. Aa, çok zor. Baba bu arada benim bacaklarım hep kenarlara çarptı. Tehlikeli bir şey yani. Bu kadar korunaklı değil.
Evet. Aşırı.
İnşallah düzgün çekebilmişimdir. Çok kötüydü çünkü çok sallandık. Çok çok eğlenceliydi ama. Şimdi baba şey yapalım. Ben şunlardan kayacağım, sen beni köprüden çekeceksin. Olur mu?
Olur.
Şimdi daha çok hız olan şeylerden kayacağım. Babam da beni GoPro'dan çekecek. Ama şuradan çekecek. Evet, şimdi arkamda gördüğünüz bu mavi şeyden kayacağım. Ama onun için bu süngere ihtiyacım var. Süngeri de alıp 3 kat 4 kat çıkmaya gidiyorum şimdi. Ay çok kötüydü. <laughs> Yandan insanların gelen suları full yüzüme böyle şey oldu. Bütün burnuma, ağzıma, her yerime su kaçtı. Ama çok eğlenceli ama çok sıra bekledim. Yani bir daha beklemem. Şimdi bir tane sarı bir şey var. Cadı kazanı. Onu da şuradan çekebilirsin. Bak onun da kendi kapısı var. Göstereceğim sana. Cadı kazanında böyle kayarken çekelim. Tamam mı? O botsuz zaten. Evet arkadaşlar şimdi cadı kazanından kayacağım. Bakın böyle dönüyorsunuz ve birden düşüyorsunuz. Düşüş biraz kötü oluyor. Ben şimdi gidip şuradan kayacağım. Babam da beni çekecek. Çok kötüydü. Gerçekten birden böyle düşüyorsunuz ve böyle sallanmaya başlıyorsunuz. Ama şimdi daha kötü bir şeye bineceğiz. Şu mor alana. Bu mor alan benim en çok korktuğum şey. Şimdi şuradan bot alıp gideceğiz. Bakalım ne olacak hiç bilmiyorum. Şimdi mor kaydıraktan kaymaya gidiyoruz. Benim en korktuğum kaydırak o. Ondan da hiç kaymadım. Şimdi gidip kayacağım.
Bunda kilo sınırı var mı?
Evet 120.
Yürü bakalım.
Ben 46 kiloyum, sen?
Ben de 75 kiloyum. Tut, yetiyor.
Yetiyor değil mi?
He.
Biz Hüseyin'le kayamadık. Oha nasıl çıkıyorlar oraya öyle? Geldik. Şimdi çok fazla sıra olduğu için şu mora kayamıyoruz. En az bir saati var. Biz de buna bineceğiz. Bu da çok güzel. Birazdan yine mora da bineriz. Biniyoruz. Bu biraz sıkıcı bir şey ama. Yani sıkıcı değil de keyif şeyi. Baba beğendin mi?
Bence çok güzelmiş. Çok keyifli.
Babam çok beğendi. Oha! Seninleyken bu kadar hızlı değildi bu.
Çok keyifli ya.
Yemin et.
Evet.
Oo, süpermiş ya.
Çok beğendim.
Bayıldım. Oo, haha. Çok iyi ya.
Babam çok beğendi.
Oo.
Güzel ya.
Bayıldım.
Bak korkunç şeyler geliyor.
Oo, çok güzel.
Uzun bir şey. Bak izle şimdi ne geliyor.
Ne geliyor? Aa, sular. Ha, ıslandım. Islandım ya. Aa, al. Oo.
Çok iyiydi. Ben çok beğendim arkadaşlar. Yani güzeldi. Baba sen beğendin.
Bayıldım be, bayıldım.
Babam bayılmış. Böyle şeyleri çok seviyor zaten. Evet. Şimdi hangisinden kaysak diye düşünüyorum.
Oh, çok güzel ya.
Morda çok sıra var. Maviden.
Bence biraz mola verelim. Bu merdivenler çok yordu.
Tamam. Biz biraz şimdi mola veriyoruz. Moladan sonra kaymaya devam edeceğiz.
İçecek falan içelim, bir şeyler atıştıralım.
Evet. Evet. Bir şeyler içip yiyeceğiz. Sonra tekrar devam. Aa, kuş pilav yiyor. Aa, kıyamam. Yesin yesin. Şimdi yemeğim böyle ama snack bar'a gideceğim. Bunu yedikten sonra snack bar'da da abur cubur yiyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi dalga havuzuna gidiyoruz. Dalga havuzu saat 2'de açılıyor. Şu an saat 59 geçiyor. Ve her açıldığında borazan sesi geliyor. Onu çekecektim ama çekemedim, yakalayamadım. Şimdi gidiyoruz. Hüseyin, ben, Defne ve babam. Borazan sesi böyle düt diye bir şey. Gemi sesi gibi. Şimdi oraya gidiyoruz. Burada cildim yandıkça böyle lekelerim falan azalmış. Çok beğendim. Hüseyin dün 150 lira verip kazıklandığı topla oynuyor. Öyle. Bakın Aqua'nın da kaydırakları buradan görünüyor. Şu kaydırağı artık binmem gerekiyor bugün. Arkadaşlar yanlış yere geldik. <laughs> Hüseyin.
Ay.
Niye bağırıyorsun oğlum? Bu da iyice kafayı yedi.
Ayağım yanıyor.
Şuradan geçeceğiz Hüseyin, gel. Bağırma. Hüseyin yandı. Bakın dalga havuzu böyle. Burada yine sular var. Burada da dalgalar var, göstereyim. Şimdi şezlong tutup geçeceğiz biz de.
Aha bot var iki tane.
Tamam işte koş Hüseyin, koş kap koş. Ne? Allahu Ekber. Çok eğlenceli. Keyif yapıyorum şu an. Arkadaşlar şimdi dalga havuzundayız. Çok fazla insan olduğu için. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey oldu. Aqua'yı bırakıyoruz. Zaten bugün 3-4 tane bindim. Onları da çektim. Onları da izlediniz. Şimdi denize gidiyoruz. Denizde yüzerken de çekeceğim zaten. Bakalım denizde bugün de dalga var mı? Dün biliyorsunuz vlog 1'de çok fazla dalga vardı. İnşallah bugün de dalga vardır. İnşallah. Denize gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi denize geldik Hüseyin'le birlikte. İskeleye gidiyoruz. Bugün yanıma GoPro'yu da aldım. Çekim yapmak için dün biliyorsunuz ki yine çok dalga vardı. Denize gitmiştim ama çok çekim yapamamıştım. Bugün de yine bayağı bir dalga var ama bugün daha güzel çekimler yapacağım. Hem GoPro zaten hani suya da sokarım diye. Su şöyle. Deniz kum bu arada, çok güzel. Aşırı derecede kalabalık da yok. Hüseyin galiba suya girdi çünkü şu an onu göremiyorum. Aa bakın orada gidiyor. Tamam, gördük. Şimdi hızlıca iskeleye gidiyoruz. Hızlıca iskeleye gidip iskeleden atlayacağız.
Çok güzel. Evet, iskeleye geldik. Hüseyin'i arıyorum. Hüseyin de burada. Hüseyin, su nasıl? Çok güzel diyor. Resmen deli. Bu arada bugün buradaki şemsiyeleri almışlar. Büyük ihtimal şu an yüzmek yasak bile olabilir ama ben yine de atlayacağım. Çünkü manyağım. Atlıyorum. Çok iyiydi. Super good. Çekiyorum, yok gel. Dalalım hadi. Annem orada.
Mayom şişti batmıyor.
Wow! Anne çok güzel. Ne olur gel anne. Çok güzel. Çok güzel.
Hadi yeter hadi.
Duştan çıktım. Birazdan da giyineceğim. Hazırlanmaya başlayacağım yani.
Şimdi üstümü giyindim. Kombinimi göstereceğim birazdan. Ama önce makyaj yapacağız. Saçım yine çok kabarıyor. O yüzden artık düzleştirmiyorum saçımı. Bu otellerdeki sular kireçli olduğu için saçı maalesef çok kötü yapıyor. Ve saçım çok kabarıyor. Düzleştirsem bile kabarıyor. Hani düzleştirmesem daha az kabarıyor. Öyle söyleyeyim. O yüzden böyle tarayıp bırakacağım. Zaten biraz havasını alır diye düşünüyorum. Şimdi hemen makyaj yapacağız. Bugün vaktimiz de var. Güzel bir makyaj yapmak istiyorum. Bugün eyeliner çekmeyeceğim. Dün siyah bir üst giydiğim için çekmiştim. Şimdi önce göz altlarıma kapatıcı sürüyoruz. Buradaki kızarıklıklarıma biraz şey sürüyorum. Zaten yüzüm domates gibi kızardığı için şu an yüzümde hiçbir şey yok. Yani ne sivilce, hiçbir şey yok. Şimdi bu kapatıcıyı yaydıracağız tabii ki de. Kapatıcı olarak da Revelation kullanıyorum. Kapatıcıyı bu arada size çok komik bir şey söyleyeceğim. Otele gelirken bu kapatıcının rengi bana hafif koyu geliyordu. Dedim ki ben bunu otele götüreyim, zaten bronzlaşacağım için kesin koyu gelmez. Şu an açık geliyor. Yani o kadar kararmışım yani. Zaten kıpkırmızıyım, bakar mısınız? Domates gibiyim. Kamerada çok belli olmuyor ama gerçekten domates gibiyim. Göz altlarım bembeyaz oldu şu an. <laughs> Biraz böyle kırmızı yanaklar istiyorum. O yüzden bir tane böyle çok güzel bir renk var burada. Bunu allık gibi kullanacağım. Kamerada bir de yaptığım makyaj falan az çıkıyor. Nedense aynada daha fazla çıkıyor. O yüzden kameraya göre yaptığımda dışarı çıktığımda çok böyle allıklı falan olabiliyorum. Neyse, allığı bastık arkadaşlar. Zaten uçuyor yarısı. O yüzden böyle zaten tatildeyim, hani yüzüm gözüm yanmış gibi görünmek istiyorum. Zaten yandı ama daha da böyle hani abartabiliriz. Bugün dediğim gibi eyeliner falan çekmeyeceğim. O yüzden çok makyaj yapmayacağım. Aa, içeceğim burada kalmış. Şimdi de maskara süreceğim. Buradaki küçük aynayı kullanacağım onun için. Wow. Güzel oldu. Böyle oldu. Bu arada oteldeki herkesin ipek kirpiği var, şakasız. İpek kirpik de böyle kirpiğinize takma böyle kirpikler takıyorlar ve uzun süre hani gözünüzde kalıyor. O yüzden çok kötü hissediyorum kendime. Şimdi yıllardır bitmeyen emektar bir rujum var. Rengini çok seviyorum. Onu kullanacağım ruj olarak. Ama çok pigmentli olduğu için böyle azar azar sürüp dağıtıyorum.
Bir de ruju ben biraz taşırarak sürüyorum ki dudağım büyük olsun. <laughs> Her zamanki gibi göz pınarlarıma highlighter süreceğim. Bu da gözümüzü daha böyle büyük ve ışıltılı gösteriyor. Ben çok seviyorum o yüzden. Evet. Çok kamerada görünmüyor maalesef çünkü buranın ışığı iyi değil. Burada Hüseyinler hala gelmedi. En son futbola gitmişlerdi. Futbol maçı varmış burada otelde. Kayboldular galiba. Bu pudralama işlemi de hem hani böyle parlamasın yüzünüz hem fondöten otursun diye olan bir şey. Ben çok seviyorum pudra işini. <laughs> Çünkü çok güzel kokuyor ve bilmiyorum. Yüzü çok pürüzsüz gösteriyor. Alnıma da sürüyorum. Şimdi bunların hepsini de atacağım. Oldu galiba. Böyle oldu. Son birkaç adımımız kaldı. Gloss sürüyorum. Böyle Sephora'dan bir gloss'um var. Şimdi biraz göz kalemi çekiyorum. Çok çok azıcık çekmek istiyorum. Oldu galiba. Bitti. Şimdi ışıkta göstereyim bir de. <laughs> Biraz allığı abartmışım galiba ama banyoda hiç böyle görünmüyordu işte. Bugünkü makyajımı çok beğenemedim ya. Lan. En iyisi ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Ama yüzümü yıkamayayım. Makyajım var. Tamam, makyajı biraz azaltmaya çalıştım. Şu an allık daha az galiba. Şimdi çıkıyoruz. Ben de size bir kombin göstereyim dedim. Böyle bir çantam var. Bershka'dan üstüm H&M, altım H&M. Ayakkabılarım da böyle Dunk High. Yanıma powerbank'imi de aldım. Çıkıyorum. Makyajımı da zaten birlikte yaptık. Hüseyin'in kombini de böyle.
Ben de kombin çek yapacağım.
Tamam.
Pazar. Bu LSV2. Şu pazar. Bu da babamın zaten.
Bayağı salladım. <laughs> Neyse. Defne sen de kombinlerinin nereden olduğunu söyle.
Şu ayakkabım, şu şöyle bir tane hatırlamıyorum.
Tamam, sağ ol ablacığım. Evet, yine yemek yemeye geldik. Şaşırdık mı? Hayır. Oo, pasta var. Yine alalım. Oh my god. Ama meyveli, ben meyveli pasta sevmiyorum. Bakın. Şimdi aldıklarımı gösteriyorum. Soslu makarna, traliçe, köfte, baklava, pide, patates. Bir de kendime bu salatayı aldım. Ama pidenin devamını annemler getirecek. Oradan da yiyeceğim.
Şimdi yemek bitti, aşağı indik. Hüseyin'le birlikte burada voleybol maçı yapanlar var. Onları izliyoruz. Onların işi bitince biz oynayacağız ama topumuz patladı. Babam yeni top almaya gitti. Bir de bu akşam canlı müzik falan olacakmış. Belki onu biraz dinleriz. Öyle yani. Bu akşam rüzgar olmadığı için buralarda takılacağız. Oy, yeni top aldık. Ama adam bedavaya verdi. Helal olsun adama.
Bir zahmet.
Evet, değiştirdi topumuzu.
İzle bunu.
Şimdi voleybol oynayacağız.
Top yok.
Değil Hüseyin. Sen şimdi yamultacaksın ama onu.
Olay. Bunun içi dolu mu yalnız? Biraz ağır. Ağır ve hafif. İkisi de. Ağır, hafif. Ağır, hafif. Evet. Ama istediğimden çok. Baba bunların içinden ne çıkıyor?
Bravo Ecrin.
Baba bunlar çok güzel.
Bu çaydan yanacaksın sen şimdi. Buraları kesin.
Oh, that's what I like. That's what I like. Say ah. Ses deneme 1 2 ses 1 2 sound check. Say ah. Gangsta.
Benim yapabileceğim bir şey yok. Beyazlatabilir misin? Hallederiz bunlar. Eyvah. Şop yaparken. Evet, şimdi akşam oldu. Voleyboldan sonra bir buzlu mojito eşliğinde canlı müzik izleyeceğiz ama daha başlamadı. Başlamasını bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, bugünün de sonuna geldik. Bu videoyu şimdi bitiriyorum ama neler yaptığımızı da anlatacağım. Şu anda odaya gidiyoruz. Hatta bu sabah burada Hüseyin'le topu patlattık. Bugün kalktık. Erken kalktık 8.30 gibi. Kahvaltımızı ettik. Sonra dedik ki hava daha çok soğuk. Yani tam olarak ısınmadı. Havuzlar da bomboş. Odaya gidelim, 1-2 saat uyuyup tekrar gideriz. İşte 10 gibi, 9.30 gibi falan odaya gittik. 11'e kadar, 11.30'a kadar uyuduk. Sonra tekrardan dışarı çıktık. Sonra dışarı çıkınca yüzmeye gittik. Sonra denize gittik. Deniz güzeldi. Aquapark'ta çekim yaptık. Aqua'yı da size gösterdim. Sonra Aqua'da çekim yaptıktan sonra denizden sonra yine havuza gittik. Orada da çektim. Sonra en son odaya gidip hazırlanıp yemeğe gittik. Yemekte klasik akşam yemeğiydi. Akşam olunca voleybol maçı attık. İranlılar geldi. Onlarla oynadık. Hiç güzel oynayamıyorlardı ama yine de kalpleri kırılmasın diye onlarla oynamaya devam ettik. Sonra biraz canlı müzik dinledik, içecek içtik. Şimdi de odaya dönüyoruz çünkü çok yorulduk. Saat şu an 10-10.30 gibi bir şey galiba. Yarın vlog 3'e başlayacağım. Yarın 3. gün, bugün 2. günde. Yarın vlog 3'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşürüz. Bay bay.